Adı DÜŞBAHÇESİ. 2023 yılının 77. tayı. Doğum tarihi 28 Mart 2023. Babası Orçun, anası Rüzgar Yele. Bu tayımızın cidago yüksekliği 145 cm, göğüs çevresi 155 cm, incik çevresi ise 18 cm'dir. Bu tayımız 1 yaşında al dişi tay olup Akdağ Fırtınası, Las Fatih, Özerdem, Anadolu Gücü, Nesli Nur, Önder Bey'i, Kemiyet Güzeli, Fırtınalı Deniz, Keşiftay ve Hasan isimli taylarla babadan kardeştir.